Başkalarının ne düşündüğü, gece yatağa yattığında uykunu mu kaçırıyor? Söylediğin her kelimeyi, attığın her adımı zihninde defalarca tartan, o yorucu iç sesten bıktın mı? Peki ya sana, omuzlarındaki bu yükün tamamen bir yanılsama olduğunu söylesem? Gerçek umursamazlığın bir vurdumduymazlık değil, evrenin en keskin zekalarından birinin hayatta kalma stratejisi olduğunu anlatsam. Bu videonun sonunda, zihnini gereksiz düşüncelerin prangalarından kurtaracak ve enerjini sadece gerçekten önemli olana yöneltecek o zihinsel zırhı inşa etmenin 5 anahtarını Rick Sanchez'in dehasından damıtarak öğreneceksin. Rick, bir çizgi film karakterinden çok daha fazlasıdır. O varoluşsal kaygıyı bir kenara itip kendi gerçekliğinin efendisi olmuş bir filozoftur. Amacımız ona dönüşmek değil, onun silahlarını kendi hayat mücadelemizde kullanmayı öğrenmek. Rick'in umursamazlığının ilk kalesi kozmik bir bakış açısıdır. O, sonsuz evrenleri, sayısız gerçekliği görmüş biridir. Milyarlarca galaksinin ve trilyonlarca gezegenin var olduğu bir düzlemde, senin bugün iş yerinde yaptığın küçük bir sunum hatasının ya da sosyal medyada aldığın o nahoş yorumun zerre kadar önemi yoktur. Bu, bir karıncanın okyanusun ortasındaki bir dalga hakkında endişelenmesi gibidir. Sorunlarımız ancak onlara verdiğimiz önem kadar büyürler. Günün ilk antrenmanı şu. Bugün seni endişelendiren o küçük şeyi zihninde canlandır. Şimdi bir kamera gibi yavaşça geri çekil. Odanı, evini, sokağını gör. Yükselmeye devam et. Şehrini, ülkeni, kıtaları ve nihayet uzaydan görünen o mavi mermeri. Şimdi o engin karanlıkta, o soluk mavi noktada duran sorununa bir bak. Hala aynı büyüklükte mi? Onun bir diğer temel prensibi ise acımasız bir öz yeterliliktir. Rick, başkalarının onayına, yardımına veya iznine ihtiyaç duymaz. Bir şeye ihtiyacı varsa onu icat eder. Bir sorunla karşılaşırsa onu çözer. Başkalarının onun hakkındaki fikirleri onun gerçekliğini şekillendirmez çünkü o kendi gerçekliğinin mimarıdır. Sürekli dışarıdan birilerinin gelip hayatımızı düzeltmesini, bize yol göstermesini veya bizi onaylamasını beklemek, gücümüzü kendi ellerimizle başkalarına teslim etmektir. Bugünkü zihin egzersizin, son bir haftadır ertelediğin veya başkasından yardım beklediğin, tamamen kendi başına çözebileceğin küçücük bir sorun belirle. Bu, gevşeyen bir vidayı sıkmak, o telefonu açıp randevu almak veya bir konuda araştırma yapmaya başlamak olabilir. Sadece git ve yap. O an hissedeceğin küçük zafer, öz yeterlilik kasını güçlendiren ilk adımdır.
Rick Sanchez'in zihinsel ekonomisine geldiğimizde ise karşımıza acımasız bir kaynak yönetimi çıkar. Onun duygusal enerjisi son derece sınırlı ve değerlidir. Bu enerjiyi önemsiz insanların dramalarına, toplumsal beklentilere veya kontrolü dışındaki olaylara asla harcamaz. Biz ise zihinsel enerjimizi bir daha asla görmeyeceğimiz bir yabancının trafikteki hareketine öfkelenerek veya hiç tanımadığımız insanların hayatları hakkında yorum yaparak cömertçe israf ediyoruz. Uygulaman gereken pratik şudur. Bugün zihinsel enerjini bir para birimi olarak düşün. 100 liran var. Her endişe, her öfke, her gereksiz tartışma bir harcamadır. Gün sonunda bu 100 lirayı nerelere harcadığını dürüstçe bir listele. Yarın bu bütçeden sadece ve sadece senin için gerçekten değerli olan insanlar ve hedefler için harcama yapmaya çalış. Belki de en sarsıcı ve özgürleştirici stratejisi anlamsızlığı kucaklamaktır. Rick'in o meşhur vecizesini hatırla. Kimse bir amaç için var olmaz, kimse bir yere ait değildir, herkes bir gün ölecek. Bu ilk başta depresif gelebilir ama aslında muazzam bir özgürlüktür. Eğer evrenin sana biçtiği kutsal bir rol yoksa, bu kendi rolünü kendin yazabileceğin anlamına gelir. Başkalarının senin için çizdiği başarı, mutluluk veya doğru yaşam tanımlarına uymak zorunda değilsin. Boş bir tuvalin ve sonsuz renk paletinin sahibisin. İşte sana küçük bir anarşi eylemi. Bugün sana veya başkasına hiçbir zararı olmayan, toplumsal olarak kabul görmüş küçücük bir kuralı bilinçli olarak esnet. Akşam yemeğinde kahvaltılık ye. Yürürken insanların doğru kabul ettiği taraftan değil, diğer taraftan yürü. Bu ehemmiyetsiz eylemler, hayatımızı çevreleyen görünmez kuralların ne kadar keyfi olabileceğini ve onları sorgulama gücüne sahip olduğunu sana hatırlatacaktır. Son olarak, Rick'in kayıtsızlığının ardındaki entelektüel motor, her şeyi yapı söküme uğratma yeteneğidir. O evliliğe, hükümetlere, eğitime, paraya birer konsept olarak bakar. Bu kurumların ardındaki mekaniği, çıkarları ve çoğu zaman saçmalığı görür. Bu sayede onların duygusal ağırlığı altında ezilmez. Bir şeyin nasıl çalıştığını anladığında onun üzerindeki büyüsü kaybolur. Günün son zihin antrenmanı 5 neden tekniği. Seni rahatsız eden bir düşünce veya yapman gerektiğini hissettiğin bir zorunluluk seç. Örneğin, X kişisini etkilemek zorundayım. Şimdi kendine sor, neden? Aldığın cevaba bir daha neden diye sor. Bu zinciri 5 kez tekrar et. Genellikle 5. nedenin sonunda meselenin temelindeki ilkel bir korkuyu, anlamsız bir toplumsal baskıyı veya asıl motivasyonunu bulursun. Ve bu temel nedeni gördüğünde onu umursamamak çok daha kolay hale gelir. Rick Sanchez gibi olmak, duygusuz bir canavara dönüşmek demek değildir. Tam tersi. Bu enerjini, sevgini ve dikkatini o sonsuz kozmik karanlıkta senin için gerçekten parlayan bir avuç insana ve amaca saklayabilme sanatıdır.
Unutma, umursamazlık bir amaç değil, gerçekten umursanmaya değer olanı seçebilme özgürlüğünün bir aracıdır.